Kısaya döndüm ben. Biri bende kısa gelsin.
Rampa var, rampa.
Kısa. Zeytin. Abi gelsenize kısaya.
L'siz var mı L'siz?
Ne yapıyorsunuz hepiniz ya uzunda? Meraltıdır.
Bizi alabiliyor mu kısa oynuyor?
Uzun yakın bir can. Vay amına koyayım.
Kısa yok. Site oynuyor.
Icardi ölmüş la zaten. O kısayı alıyordu. Helal.
Site ölü. B taarruz oyuncusu. Spike siktir git
Spike.
Microphone muted.
amına koyayım.
Microphone activated.
Site.
Geçti. Helal lan.
Helal. Spike diye amına koyayım.
Bağımlı ya. Seri kısa koşayım mı?
Uzunu alayım mı?
Bence al ya.
Bomba. Bomba atan yok. Girmiyorum. Gireyim.
Şeydi, ben B'ye oynayacağım. Ben mid'den B'ye oynayacağım.
Uzun smoke var. Uzun aldılar.
İki mid var, iki mid. Biri B kapıda, diğeri City'de.
Of.
Kısa öldü bu arada. TK var. Bir tane de L'de.
Mid sol herhalde.
Amir de kapıda. Helal. Amir de var orada. Kapı.
Saf içeri dikkat et.
Biri direkt şeydeydi.
Bir tünel baksana bir.
Tünel mi duydum bir tane?
Ve kırık.
Kırık.
Kırık gelecek. Kapıya bakın.
Bekle.
Basket sen kırığı al. Kırık atladı.
Site site. Helal.
Eğimim leş amına koyayım.
Çünkü başka TS'de şu an.
Oğlum bir saattir konuşuyorum amına koyayım ya.
Mid korusana, kısaya koşacağım.
Bağıra bağıra konuşuyorum bir saattir amına koyayım.
Kısa yakın öldü.
Direkt bas ya. Helal. Bekle site atacağım.
Ninja önü var. Canım low.
Helal oğlum. B tünel öldü, B tünel öldü.
Alt tünel dikkat. Fıt şey direkt elektrik.
Asat Canaz. Öldü.
Helal.
Helal lan size.
<laughs> Kanka bütün moralleri sikilmişti şu an.
Direkt B koşsana, B koşsana.
Uzun koştum.
Koşuyorum.
B koşma, uzun al Masi, uzun al, uzun al.
Tünelde örtüyorum o zaman.
B yaralarsam koşun. B yaraladım, koş.
Havuza tekle atacağım ben.
Yaraladım B'yi ben, yaraladım. 2 geçti kanka.
Uzun yakın açık sisli.
Sağ ölü.
Helal.
Bir can öldü.
Plant alıyorum. Kırık yakın mı var? Kırık yakın.
Galiba. Xbox. Öldü Xbox.
Bak mid kapı var. Direkt öldü. Kuruyorum.
Alside kırmızı arkası, Alside kırmızı arkası.
Tüneli açık kurdum.
Öldü Alside.
Helal.
Koruyabilirsen iyi olur.
Amına koyayım 7'ye 0 gidiyor.
Hile misin?
Bomb planted.
E bu nerede? Helal.
Helal.
Çok iyi oynuyoruz lan.
Uzuna gireyim mi? Bomba atabilir misin?
Atarım atarım. O şey balkona doğru attım bombanı, yakın smoke'unu da ben atacağım. Sen L'ye atarsın.
Uzun attım bomba.
Yemedi. Attım smoke'u.
Yakın yemedi.
Sızabilir. Aa, smoke atmıştım.
Yakın geldi, öldü.
Pardon.
Sakin bıçak.
Smoke'unuz var mı L'ye? Site. Sarı galiba.
Alside'ı vuracağım, bekle, rahat ol.
Galiba sarı.
Ben vuracağım. Smoke göremiyorum ama.
Traktör de olabilir.
Bence yakın traktör falan o adam.
Sarı. Sarı. Net.
T var. CTS mi olan var mı?
Kesin sarı da.
Sus. Sarı, sarı. L geçmiş galiba.
Sarı sarı yok değil mi?
Bilmiyorum.
Sarı, sarı vardır.
Yok gibi ya, kafası gözükmüyor.
Amir sarıdadır ve piklemeyecektir kanka. Bana güvenin sadece, tamam mı?
City'de ha, duvar dibinde.
O sarıya bakın yani.
Kısadan birileri rahatsız abi.
Kısa. Kısa zeytin, City sarı.
Sarı bakıyorum. Sarı kafasını çıkaramaz kanka, bana güven.
Kısa zeytin var. Bekle, kısa gidiyor. Kısa var. Helal, L var.
L L L. Kafası mı kanka?
Sarı yok. Aa.
Yok mu sarı?
Helal lan sana.
Helal beyler.
Çok iyisin.
Uzunu açsana.
Açtım uzunu.
Uzağa atacağım.
Tamamdır. Ben de yakın smoke açtım.
Yemedi. Yumuşak G atıyorum.
Uzun yedi, uzun yedi, uzun yedi, kraptı.
Geldi, yanındayım.
Öldü.
Gel gel pikle.
Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha var.
Kısa yakın var bak. Bomba attı.
Mid de var. Beni mid vurdu. Beni mid vurdu. Kısa sisli olabilir.
Tamam, bekle. Biz kısa dönelim. Bekle.
A-side.
Ben döndüm.
Mavi kutu arkası, A-side, mavi kutu arkası.
Ben de geliyorum.
Alt tüneli vururum. Kısaya cross koysana çöpten.
L bir tane, L, L.
Kısaya bakıyorum. Bekle, kısayı alacağım.
Alt tünel ölü.
Helal.
Mid pick dedi. Alt tünel. Alt tünel şu an.
Pardon ya. Al şunu.
Önünde.
Allah.
Mid var mid.
Uzundayım ben.
Kısa oyuncusu değil mi bu?
Mid city city. A dönüyor. Sana geliyor. Tamam sessiz. Bence sol dipte yatıyor ya. Sen de o yedin.
Sus.
Helal.
Helal lan sana.
Oğlum çok kötü sıkattım ananı sikeyim.
Ben sinip aldım ya.
Tamam.
B'ye geçti bir tane.
Smoke yok. Adam pikleyebilir sağdan. B tek.
Bence kısa açılacak. Bu el açılacaklar. Risk alacak. Uzuna bakın biriniz.
Mid var, pikleyebilir.
Oğlum smoke at. Pikleyecek. Kapı yakında.
Kısaya cross'um alt tünel.
Kısa. İki kısa. Açıldı iki kısa. İki tane kısa var.
İki kısa.
Midde kimse yok bizde ya.
Ona ölme bence.
B destek atsanız da bizim adam giriyor. Yavaş yavaş.
Hepsi B yoğunlaştı.
Helal.
Öldü zaten.
Mavi.
Alt tünel ölü.
Mavi oldu. Helal lan sana.
Öldü o da.
Alt tünel, alt tünel. Geldi.
Tünele bakmaz. Sus.
Kız alt tünel.
Helal.
City. Last City.
1'e 7 oynuyor. Alırsınız.
Kanka 10-0. Sessiz alacağım.
Helal beyler.
Allah aşkına 0.
Helal.
Abi de.
Mid pikleyecek.
Oğlum atma YouTube'a ya. Ayıp amına koyayım.
Kısa atacaklar.
Uzun yedi bu arada.
Kısa öldü. Belli ya. Tamam. Attım bu.
Tünel ölü.
B'ye gir.
2 7 7.
Atlamış oğlum. Alt tünel girdi. Alt tünel.
Alt tünel girmiş. Tünel geliyor.
Bir de döner o.
Forza tek yemedi.
Yo yo, alt tünel geldi, tünel. Tünel ölü.
Mid.
Forza tek yemedi.
Mid son.
Kapıdan da yememiş olabilir helal.
Helal.
At at lütfen at. Tamam.
Açılmayın.
Beyler mid alıyorum.
Beni kısa atar mısınız?
Tamam. Biri benden uzun yakın gelsin. Bak sen direkt koşsana.
Uzuna tamam.
Kanka ben B'ye gideceğim ben.
Ben double bombalayacağım.
Biri mid oynasın, ha oynuyor.
Bir de döndüm ya. Maske ben sen B'yi mi alacaksın?
69 canım var, B'ye gittim. B olabilir oyun. Seri B olabilir.
Uzun bir can. 2 2.
Oyun kısa uzun dönecek ha.
Oynadı. Erkek tam bir can.
Tünel var. Tünel %100.
Uzun oynadı.
Mid öldü.
Oğlum 10'a 1 yapma ya. Helal helal helal.
Erkek bir can. Bir can bas.
Helal.
Tam bir can. Tam bir can.
Nerede? Nerede?
Kısa başındaydı en son. Kısaya dikkat. Uzuna dikkat. Tam bir can.
Kısa gelecek.
Yardınız ya.
Uzun mu?
Tahminimce kısa.
Hadi anestezi.
Tam bir can. Kitle vur amına koyayım. Helal beyler.
Haha.
Oğlum ölmedim ölmedim, hiç ölmedim. Bak bak onu. <laughs> Nerede abi ne yazıyordu?
Dur çekip elinize sağlık diyeceğim.
Bu